Hepinize merhaba. Minnoş kediler. Bayağıdır oyuna girmiyorum. Hiçbir şey yapmadığım için. Evde çok kalabalığız. <laughs> Misafirler falan var, o yüzden giremedim oyuna. Düğün müğün vardı. Ne varmış burada? Karahisar var. Günlük işler falan hep duruyor. Bunları da yapmam lazım. Bu ne bayrağıymış bakalım. Toparlanma diyor. Boş iş. Ama hazır onu görmüşken şey yapayım. Savaş yolunu yapayım. Savaş yolunda biraz ilerledim. Menzilliği yapmaya çalışıyorum. Birazcık ilerledik işte. <laughs> Neden? Çünkü şeyi kullanmak için. Bu kaç istiyor? 72. Bunu da yapalım. Tamam. Ateş yağmurunda daha çok yolumuz var. Bu en son sayfa olan paralı asker savaş lordunun olduğu sayfayı yapamadım. O kadar büyümemişim. <laughs> Çok yaralı veriyordum. Zaten ilerleme hattını açana kadar da bayağı zorlandım. Çok yaralı verdim T5 falan. O yüzden saldım, şimdi yenilendi tekrardan. Buradan tamamladığım sadece kanat ucumu. Onu da pusuyu açmak için yaptım ama şu ne eksik işte, anahtar yok. Çarka benzeyen şey eksik. O yüzden pusuyu açmışım. İkinci seviyesini yapamamışım. Pardon. Pusuyu kullanmak için açmıştım ama şu an kamp keserken kana susamışlığı kullanıyorum. Ama ateş yağmurunu 5 yapıp menzilli için kullanmayı düşünüyorum. Diğer kalemde hepsini sarı yapmıştım. Hepsini yükseltmiştim falan. 5 seviye yapmıştım. Bu kalede de biraz ilerlemeye çalışıyorum. Sonrasında çekilişe bu jetonları koydular ve ilk çekiliş ücretsiz. Biraz bunlardan aldım. Harcadım yani. Boşa harcadım da bilmiyorum. Pek bir bilgim yok. Buradan şeye çevirdim. Mesela fazla olan 20 üstü falan filan olanları. Mesela 13 mühendislik jetonunu evrensele dönüştürdüm. Neden? Sonrasında belki işte menzilini yükseltirim falan diye düşündüm. Ama 50 yapmam lazım. Daha sınıf 1'deyiz. <laughs> Daha yolumuz uzun.
Emsalsiz <laughs> seviyem çok düşük hala. Bunu da yükseltmem lazım. 50 olması, 70 olmama çok var ya. Burayı aşmam lazım. Sürekli kaçırıyorum şeyleri. Şu an kalede yapacağım şeyler, bu kaleyi büyütüyoruz sonuçta. Yani bu kanal bunun üstüne açıldı da. Şu an kalede yapmam gereken araştırma var. 6.'dan bayağı araştırmam var. Buralar hep yapılması lazım. 5'ten o kadar kalmadı ya. Şunları açacağım sadece. 4'te falan da çok yok. Bu var. Kale basmayla alakalı bir şeyim kalmadı. Şampiyonu zaten yaptım. İşte ekipman arıyorum. Ekipman bulmaya çalışıyorum falan filan. Bu kadar. Kamp kesip altın bulmam lazım. Turnuva varmış. Bir de ben vali olmuştum. Bir valilik etkim şeyimi yapayım. Valilik neredeyim? Bir yere beni vali atamışlar da. <laughs> Onu bir odak seçelim. Neye göre odak seçiyorum? Genellikle ekonomiyi çok seçiyorlar. Seferberlik ve tahkimat olan başkentlerde onlar seçiliyor. Bunun dışında da yani genellikle yatırım seçmiyorlar. Kanun odağı seçeyim ben de. Kamp keserken yardım olur. Krallığın, şurada hediye vermiş, bunu toplayalım. <laughs> Krallığın durumuna bakalım. Taht kimdeymiş, savaş var mıymış, yok muymuş. Bir gün 17 saat diyor. Kimde? Burjuva'da. Bu da Akın Kalesi oldu. Normalde bu bayağı krallık başında Akın Kalesi değildi. Bayağı yüksekti kudreti falan da. Şey olmuş. Line'da gördüm. ASR'den bir sürü kişiyi sıfırlamışlar. Şu başkentlerin durumuna bakalım. ASR, AV. Başkentlerde yine aynı. A8 yine aynı yerlerde. Buralarda da çok iyi ya. Şu bunların arasında kalmış. <laughs> Dört tarafı kuşatılmış yani. Çok tatlı gözüküyor. Başkent bakayım etkide nasılmış. ASR 385, A8 214. A8 ilk geldiğinde de 250-300 falan bir şeydi. O kadar kudret kaybetmedi ama ASR 500'lerdeydi galiba.
diye hatırlıyorum. Big Daws alt ittifakları da ASR kadar, A8 kadardı falan. Ya şu an mesela normalde ASR sanki daha öndeymiş gibi gözükmesine rağmen bence A8 çok çok iyi dayandı ve bayağı zarar verdiler ASR'ye. Ya onlar için çok değişen bir şey olmadı. Onlar zaten şeydi de. AV tamam, ASR'nin ittifakı. VOVS A8'in ittifakı. BDS'de ASR'nin A8 ASR'nin 733'e düşmüş. 738'e düşmüş. Bayağı düşmüş. Başkent savaşları demek ki hala devam ediyor. Biz de biraz yağma atalım. Şu an politik olarak ne varmış krallıkta? Oylama varmış. Oylamaya basalım. Üretim. Başkent var mı? Yok. Biraz yağma yapalım. Ne açayım? Ordu yükü açalım. Bakın muafiyet de basayım şimdiden. Ha, kudretlere bakalım. Miles 26'ya düşmüş. Demek ki taht savaşları sürmüş yani. Çünkü en son bıraktığımda 50'lerde miydi? 40'larda mıydı? 49 muydu ne? Öyle bir şeydi diye hatırlıyorum. Bayağı kaybetmiş. Lideri falan sıfırlandı zaten ASR'nin. Ribel falan 9 almış. <laughs> Çok düşmüşler gerçekten. A8'in liderini arıyorum. O da mı sıfırlandı acaba diye de. Olabilir, göremedim çünkü. Bayağı insanlar sıfırlanıyor. <laughs> Büyüyor. Değişik yani. Şey basalım. Ajansa var. Şey alalım. Rastgele ışınlanma. 20 tane tabii, çok yağma yapmayacağım. Kamplar değişecek diye duydum. Bunun dışında ne duydum? Bunun dışında çekiliş değişebilirmiş. Bakalım, ben biraz yağma yapacağım. Video almayacağım yağma kısmını. Krallıktaki son durumdan bahsettim <laughs> falan filan. Yani bu şekilde. Şurası güzel, ben buraya ışınlanayım. Bakalım inşallah kafama vurmazlar. <laughs> Hepinizi seviyorum bebekler. Görüşmek üzere. Yeni bir video konum yoktu. O yüzden böyle bir video çektim. Bir sonrakine kamp ya da çekilişle alakalı bir video çekebilirim. Ankara'ya gideceğim bu hafta sonu. O zaman çok video çekemem büyük ihtimalle. Birazcık kanala ara veriyorum gibi bir durum söz konusu. Güzel fikirler bulup yeni videolar çekmek istiyorum ama şu an pek bir fikrim yok. Bu yüzden de video çekemiyorum. Ve zaten çok müsait de değildim. Bu kadar. Sizi seviyorum. Hepinize iyi akşamlar, iyi günler ya da günaydın. Bye.